Geçip giden zamanın peşinden telaşe koşuyorsun. Bilmediğin hazların arayışında, tembellerin arasında. Geçip giden zamanın peşinden telaşe koşuyorsun. Bilmediğin hazların arayışında, tembellerin arasında.
Beni bu sokakta hiç gördün mü? Hayalet sürücüyü gördün mü? Beni bu sokakta hiç gördün mü? Hayalet sürücüyü gördün mü?
Ah seni muhallebi kafa, ah seni medya kafa, ah seni makina kafa, akıbetin kuru kafa. Ah seni muhallebi kafa, ah seni medya kafa, ah seni makina kafa, akıbetin kuru kafa. Ah seni muhallebi kafa, ah seni medya kafa, ah seni makina kafa, akıbetin kuru kafa. Bu şehirde yerim dar, yoldan çıkmak, uçmak istiyorum. Karanlık sokaklarda, karanlıkta kalmak istiyorum. Bu şehirde yerim dar, yoldan çıkmak, Uçmak istiyorum. Karanlık sokaklar, karanlıkta kalmak istiyorum.
Beni bu sokakta hiç gördün mü? Hayalet sürücüyü gördün mü? Beni bu sokakta hiç gördün mü? Hayalet sürücüyü gördün mü? Bak benim işte burada, ramp ışıklarında. Seni bekliyorum, takiplerin altında.
Ah seni muhallebi kafa, ah seni medya kafa, ah seni makina kafa, akıbetin kuru kafa. Ah seni muhallebi kafa, ah seni medya kafa, ah seni makina kafa, akıbetin kuru kafa. Onu bu sokakta hiç gördün mü? Hayali sürücüyü gördün mü? Onu bu sokakta hiç gördün mü? Hayali sürücüyü gördün mü?
Yeni kafayı çaktın mı?
Hanımlar, beyler, şov başlıyor. Karşınızda televizyondan arkadaşınız Makina Kafa Okan Bayülgen.
Tamam, tamam, tamam. Bu muydu? Bu muydu? Bütün hazırlık bunun için miydi? Bu kadar seyirci, bu kadar ışık, bu kadar orkestra, tam tam fan fan bunun için miydi? Yapamıyorum bu işi. Hemen başından söyleyeyim. Sezon başında söyleyeceğim, bu işi yapamıyorum. Yapamıyorum çünkü müsait değilim. Ne vücut olarak ne kafa olarak, hiçbir şey olarak. Ben Bülent Ersoy gibi yapmak istiyorum. Ben onun gibi çıkmak istiyorum. Bunu yapmak istiyorum. Seyircim gelsin istiyorum. Ben kuliste 8,5 saattir makyaj yapıyor olmak istiyorum. Seyirci geldi mi diye sormak istiyorum. Evet geldi. O zaman İzzet Yıldızhan'ı atın önlerine.
Dur. Sonra yavaş yavaş gelmek istiyorum. Küçük adımlarla. Ben onun gibi olmak istiyorum. Olamadım. Ömrüm boyunca 20 senedir bu işin içindeyim. Onun gibi yapamıyorum. Çünkü Bülent Ersoy çıktığı zaman dona kalıyoruz. Bu nedir? Bu ne olabilir? Bugüne kadar hiçbir stüdyoda vücudunun tamamını görebilmiş değilim. Hep bir kısmı içeride kalmış gibi geliyor. Sonra arkasında etekler ve vücudundan parçalar bırakarak ilerliyor. Seyrettiniz mi? El önde geliyor. İzzet Yıldızhan elini öpe öpe getiriyor. Seyirci dehşet içerisinde. İnanılmaz bir şey. Ben bunların hiçbirini yapamam. Ben bu sezon sizin televizyondaki arkadaşınız olacağım. Başka bir şey yapmama ihtimali yok. Evet, programımızı Show TV'nin Ayazağa tesislerinden sunuyoruz. Bu tesislere ulaşmak mümkün değil. Bütün seyircilerimize saatlerce yol teperek, yolları arayarak ve üzerine asfalt dökülen yol çalışması olan tepeleri aşarak buraya geldikleri için ve beni yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyorum. Bunlar Çanakkale 18 Mart Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi, Orta Doğu Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, İstanbul... Bak Marmara'nın bayağı sesi çıktı. İstanbul Gelişim Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi Kültür Kulübü, Bahçeşehir Üniversitesi, Yeditepe Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi, Beykent Üniversitesi, Meran Tıp Fakültesi, Genç Tıbbiyeliler miydi kim o? İyi yayınlar, iyi seyirler.
Süre önce Hangimiz Tertemiz isimli single'ını çıkaran Emre Altuğ Makina Kafa'da. Marangoz klibi bu sefer de konuşulacak mı? Az sonra. Sabahın 9'unda canlı yayın yapan Simge Fıstıkoğlu gece 11'i ilk kez görüyor. Simge Fıstıkoğlu sabah erken kalkmanın püf noktalarını anlatıyor. Az sonra. Pamela Spence tiyatro dünyasına Dante'den yola çıkarak yeni bir soluk getiren Yok Böyle Bir Kız isimli oyununu anlatıyor. Az sonra.
Yok Böyle Bir Kız oyununun entelektüel yönetmeni Damla Cercisoğlu, tiyatro nedir ne değildir sorusuna cevap arıyor. Az sonra. Gamze Topuz, Yok Böyle Bir Kız isimli oyundaki karakterini hangi kırılmışlıklarından doğurduğunu anlatıyor. Az sonra. Kelime oyununun başarılı sunucusu Ali İhsan Varol, Okan Bayülgen'le ilk kez karşılaşıyor. Büyük buluşma az sonra. Yılmaz Aslantürk çizgilerle nasıl dans ettiğini anlatıyor. Otis abi hangi ünlüye gönderme az sonra. Eski Hikaye dizisinin başrol oyuncusu Buğra Gülsoy, Cihangir'de dizi oyuncusu olmanın püf noktalarını anlatıyor. Az sonra. Funda Eryiğit, Eski Hikaye dizisindeki Türkan rolünün psikanalizini yapıyor. Canlandırdığı karaktere nasıl büründüğünü anlatıyor. Az sonra. Makina Kafa başlıyor.
Sizin aranızda isteyenleriniz var ya, bizi arayabilirsiniz. Şimdi telefon numaralarını veriyorum. Dikkat! Bizi aramak için ilk telefon numarası geliyor. İşte bu. 0 212 289 49 53. İkinci numara 0 212 332 06 45. Numaraları hızlı söylediysem kaydettiremediyseniz daha sonra bu alt bantta da çıkacak. Yine de bu numarayı ben söylediğimde siz yazmadıysanız benim suçum ne? O takdirde bizim web sitemizin adresi www.makinakafa.com'dan webimize girer, telefonumuza bakarsınız. Çağrı atarsanız geri döneceğiz. Çağrı atmayın, geri dönmüyoruz.
Hanımlar beyler Emre Altuğ. Hanımlar beyler Pamela Spence. Hanımlar beyler Gamze Topuz.
Simge Fıstıkoğlu, Damla Cercisoğlu, Ali İhsan Varol.
Söylemek gerekirse beraber çalıştığım adamlardan başka arkadaşım yok. Zaten hiç arkadaş sevmem. Vır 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 konuşurlar ve sizi gerçekten ilgilendiğiniz şeylerden alıkoyarlar. Arkadaşlarla beraber bir şey yapmak lazım. Yoksa hayat çok sıkıcı olur. Ben de arkadaşlarımla beraber üretmekten ve benimle olmayı tercih etmelerinden büyük mutluluk duyuyorum. Bu küçük bandımızda onlarla ilgili çok güzel şeyler söylememi bekliyorlar mutlaka. Öyleyse başlayalım. Bu kadını bir yerden hatırlayacağım. 10 yıldan fazla oldu. Stüdyoda görüyordum. Güzel de bir şey canım. Yaşı kaç bunun? Bu da yönetmen olmalı. Tipe bak. Ben olsam televizyon binasından içeri sokmam. Bu kim ya? Bunu da galiba Muhteşem Yüzyıl'dan hatırlıyorum. Ama mutlaka kafasını kesmişlerdir. Bunu da Dexter'da öldürmemişler miydi? Seni gidi Halil Sezai seni. Abi şunu geçer misin ya? Ulaştırmada mıydı bu? Neyse. Kadınlar büyük haksızlığa uğruyor canım. Bu fikrim güçleniyor. Bir şeyler yapmak lazım. Çocuklarla ilgili bir kampanyada tabii. Yaşlılarımızı ne kadar arıyoruz? Canım benim. Bu kızla galiba tünelde bir kitapçıda karşılaştım. Neydi? Kitap 10 liraymış da çok mu pahalıymış? Ya yapma dedim. Ben alıyorum. Sonra baktım bir süredir bizim ofiste oturuyor. Canım. Canım. Evlerden ırak. Bu da yeni. Bununla da bir gece ofise geldik galiba. Justin Bieber. Ne oldum dememeli. Galiba 2. Dünya Savaşı belgeselinde görmüştüm. Öp babanın elini. Allah muhafaza. Ben bir fındık lahmacun alayım. Bak, en beğendiğim tip bu.
Evet, bu seneki programımızda ben bir tür seks ikonu olarak burada bulunuyorum ve buradaki şanslı seyircilerimi de kutluyorum. Müthiş bir manzara izleyecekler program boyunca. Sağ olun, var olun. Siz üçünüz bir oyunda oynuyorsunuz ve bu oyun nedeniyle buraya geldiniz, öyle mi?
Evet, yarın premierimiz var.
Işık mı az? Kızların yüzünü çok iyi göremiyorum. Görülüyor mu? Ha, görülüyormuş, evet. Peki yarın
Yani ikimiz oynuyoruz.
Ay, o da rejisörümüz, evet.
Damla Hanım da yönetmenimiz. Evet.
bu kadar genç kız yönetmen mi?
Evet.
Sizin soyadınız çok zor. Cercisoğlu.
Evet.
Ne anlama geliyor? Durun, Ali İhsan söylesin. Buyurun.
Biliyor musunuz?
Cercisoğlu.
Hemen söyleyeyim efendim.
Ali İhsan'ın performansı berbat. Berbat.
Ben kopya vereyim.
Gerçekten berbat. Yani programın başında çok kötü bir imaj yarattı. Niçin böyle oldu Ali İhsan?
10 harfli olmasaydı belki kurtulma şansım olabilirdi ama efendim bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Birinin oğlu.
Bu herife bayılmıyor musunuz?
Ya çok tatlı.
Buna bayılmıyor musunuz? Ben bayılıyorum. Bu kadar efendi, yani ki efendi adamları hiç sevmem.
Ben çok severim.
Hiç sevmem.
Biz birlikte de çalıştık.
Örneğin Ceceli, Cecelioğlu.
Eski arkadaşım.
Ceceli, Mustafa Ceceli. Harikulade bir adam ve yaptığım her şeye dayanıyor. Hangi programa geldiyse hep senin yerinde oturuyor ve bütün program boyunca saldırıyorum. Ve harikulade bir şekilde evet herhalde öyledir ama ben çok terbiyeli olduğum için bunu anlamıyorum gibi konuşuyor ve gidiyor. İnanılmaz bir adam, çok hoşgörülü. Hakikaten buradan kendisine de el sallamak istiyorum. Cecelioğlu'na. Harikulade bir adam. Harikulade bir adam. Bu da öyle. Fakat bunun içinden bana bir manyak çıkacakmış gibi geliyor.
O öyle.
Yani henüz yarışma programı sunduğu için ortaya çıkmıyor. Ne dersin?
Bilmiyorum. Yani.
Ceceli geldi.
Yani manyak değil ama eğlenceli bir insandır. İnsan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Biz kanalın kapısında karşılaştık. Ben ilk defa Show TV'ye geliyordum. O da Show TV'den çıkıyordu. O da aslında Show TV'ye yeni geldi. Sen de yeni geldin. Yani ikimiz de yeniydik ama o benden önce gelmiş, yerleri kapmıştı. Güzel stüdyoları almış filan. Birazdan stüdyosuna gideceğiz zaten. Yani hakikaten ya ben hiç böyle bir selamlaşma yaşamadım yani. Sonuçta televizyoncu ya. Televizyoncular nasıl biliniyor? Bildiğiniz gibi işte labali tipler falan filan, parayı bulmuş, arabayla yanaşıyor falan. Biz ikimiz evkaftan iki memur arkadaş. Yani böyle nasılsınız, hürmetler ederim filan. Böyle birbirimiz böyle şey yapar. Siz nasılsınız? Siz ya da bu program başında birbirimize sen deme kararı aldık.
Evet.
Sen hoş geldin Ali İhsan.
Hoş bulduk Okan abi. Diyeyim en azından olmaz mı yani? Okan!
Abi olmadı ama.
Özür dilerim ama yani bir şekilde bir şey yapmam lazım.
Okan Beyciğim.
Zor, kötü hissediyorum kendimi. Okan Bey dersem siz demem lazım.
Evet. Evet.
Okan Bayülgen.
Müthiş bir adam. Müthiş bir adam ve hakikaten o yarışma kimin formatı?
Vallahi format Danimarka formatı. Daha önce de birkaç ülkede denenmiş fakat bu kadar uzun sürmemiş hiç. 20 bölüm falan olmuş en fazla. Ama orijinaliyle pek bir alakası kalmadı aslına bakarsan.
O zaman sende, sizde, zat-ı halinizde bir şey var ki bunu bu hale getirdiniz siz kendiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Yani uzun süre üzerinde çalışma fırsatı bulduk aslına bakarsanız. Yani hani kimse fark etmeden biz bir 100 bölüm çekmiştik. Yanlışlarımızı görerek hareket etme fırsatımız oldu.
Kimse nasıl fark etmeden 100 bölüm çektiniz?
Pek bir şey beklenmiyordu belki, bilmiyorum. Yani hani böyle temiz temiz başladık.
Bu şimdi bir ara bir kanal, Neşe'de birinci kanal, Kanal 1 macerası vardı.
Bir. Evet.
Bu orada mı başlamıştı?
Orada başladım.
Ha, sonra Bloomberg'e geçti ve sonra Bloomberg'den yürüdü ve sonra Show TV'ye geldi ama demek ki seyirciyi kazarak tırnaklarınızla almışsınız.
Sonra Bloomberg. Şimdi Show TV.
Öyle olduğu çok belli.
Şimdi belki şöyle bir etkisi de olabilir. Söylediklerine göre ben hani dünyayı bilen bir insan değilim ama bulmacaya bizim kadar yatkın başka insanların olmadığını söylüyorlar. Bizim formatımız da bulmacaya çok benzer bir format.
Evet.
Belki hani dışarıda bu kadar ilgi görmemesinin sebebi o olabilir. Burada bu kadar kolay sahiplenilmesinin sebebi o olabilir. Hızlı devam ediyor. İnsanlar beklemiyorlar. Hani o soruyu bilmiyorsa bir sonrakine ilerleyebiliyor.
Ben sizin isminizi uzun süre, yani program yaptığım süre içerisinde de şöyle duydum. Siz zaten kendiniz.
<laughs> Sağ olun.
Şöyle yani şeyde var ya çocuk. Kelime şeyi.
Top sakallı.
Çipicip. Yani uzun süre tarif ediyor. Şey çocuk, şey çocuk, o çocuk, çocuk, o çocuk. Ya uzun süre böyle bir yol tarifi gibi yaptılar sizi.
Evet.
Sonradan yani bu Ali İhsan Varol filan. İsminiz de çok güzel, çok seksi. Ali İhsan Varol.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evli misiniz?
Evliyim.
Kaç yıllık?
5 yıl. 6 olacak.
Düşündünüz?
Neyi düşündüm? Yok.
Evliliği?
Çok yakın zamanda evlilik yıl dönümümüz de ondan diye.
Ne zaman?
27'sinde. Bu ayın 27'sinde.
27'sinde ne yapacaksınız?
Bilmem, yemek yeriz herhalde. Bir şeyler yaparız.
Hep yemek yenmez ki.
Vallahi biz yiyoruz gibi.
Aç mısınız?
Sürekli yok işte. Yeni yeni doyuyoruz. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Güzel para veriyorlar mı Show TV'den?
Evet efendim, ne demek?
100 bölümü kimse fark etmeden yaptığınıza göre herhalde harçlık alıp çıkıyordunuz.
Yok yani şımarıklık olur üzerine bir şey söylemek.
Peki çocuk var mı?
Yok efendim. Kedi köpek.
Onları mı doğurdunuz?
<laughs> Doğurmadık da evlat gibiler. Bir tanesini kaybettik filan, onun üzüntüsü içerisindeyiz.
Ah yazık, ay çok üzülür insan. Siz hiç köpek kaybettiniz mi? Kedi?
Maalesef.
Ben çocukluğumda kaybettim, hala acısı geçmedi. Samimi söylüyorum.
Ben iki tane kaybettim.
2 tane kaybettim.
Peki bir tanesini üstelik uyutmak zorunda kaldık. 18 yaşına gelmişti ama. Yani Dalmaçyalı'da şeyi yok. Dünya literatüründe 18 yaşına kadar gelen Dalmaçyalı yok neredeyse, o kadar. İyiydik. Güzeldi her şey.
Şu haline bak. Utan, yaşlandın, bir köpek anlatırken gözün yaşarıyor. Yani senden utanıyorum. Hakikaten ya gözün yaşarıyor. Bir tane daha. Nerede o ya? Bugün söz verdim. Marangoz yok. Marangoz yok. Söz verdim ona marangoz olmayacağına dair ama bu kadar beklemiyordum. Üstelik göğsünü de açmışsın.
O dekolte hep var.
O kadar olacak yani.
Kışın da kapatmaz mısınız?
Bak işte kış geldi ya, hava 10 derece dışarı, 9 derece.
Bu yeni klibin çok eğlenceli olmuş.
Güzel oldu.
Çok güzel olmuş. Biraz mırıldanır mısın?
Neyi?
Klibini. Eyvah geliyor. <laughs> Çünkü bak bunca yıldır seninle program yapa yapa manyağa bağladık.
Klip nasıl mırıldanılır ya?
Biz çok eski arkadaşız. Çok eski arkadaşız. Klibini gör.